İstanbul Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı iki bin yılının Kasım ayında Profesör Doktor Göksel Kalaycı hocamız tarafından Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Kliniğinden ayrılarak kurulmuştur. iki bin dört yılının Kasım ayında ardışık akciğer nakli operasyonu ülkemizde ilk kez hocamız başkanlığında gerçekleştirilmiştir. on bir Kasım iki bin beşte hocamızın katledilerek vefatından sonra sorumlu öğretim üyeleri Profesör Doktor Şükrü Dilege ve Profesör Doktor Alper Toker hocalar çalıştıkları anabilim dalımızda video torakoskopik yardımlı cerrahi operasyonlar, akciğer kanserinde minimal invazif lobektomi, minimal invazif segmentektomi ve minimal invazif timoma ve mediasten tümörleri operasyonlarını ülkemizde ilk defa başarıyla gerçekleştirmişlerdir. Anabilim dalımız Avrupa Göğüs Cerrahisi Derneği ile Avrupa'da dördüncü, Türkiye'de eğitim alanında ilk akredite olan kliniktir. Göğüs cerrahisi branşının tüm operasyon alanlarında akciğer, mediasten, özofagus, diyafram, göğüs duvarı operasyonları kliniğimizde başarıyla uygulanmaktadır. Akciğer ve mediasten cerrahisinde yurdumuzda ve dünyada giderek popüler olan minimal invazif uygulamalar, videotorakoskopik ameliyatlar sıklıkla tercih edilmektedir. Özel araştırmalar olarak yurt içi ve yurt dışında uluslararası çalışmalara minimal invazif cerrahiye ek olarak lokal ileri ve ileri akciğer ve mediasten tümörlerinde neoadjuvan tedavi sonrası ameliyatlar kliniğimizin sıkça uyguladığı girişimlerdir. Anabilim dalımız olarak hedefimiz Batı Avrupa ve Kuzey Amerika seviyesinde yüksek standartlarda hasta hizmeti vermek, iyi öğrenciler ve asistanlar yetiştirmektir. Anabilim dalımız öğretim üyeleri ülke ve dünya tıbbına katkıda bulunacak araştırmalar yapmak ve bunları sunmayı misyon belirlemişlerdir.